Mazlum Coğrafya Afrika'dan selamünaleyküm. Fetih Gençlik Derneğimizin öncülüğünde Afrika Çad kıtasındayız. Bilale köyündeyiz. Su kuyusunun açtırılması, kuyunun faaliyete geçeceği sizlerin vesilesiyle İslami ilimler okuyan, hafızlık yapan yavrularımızın sevincine ortak oluyoruz. Çatlamış dudaklara ferahlık, kirli su içmekten sağlıksız duruma düşmüş bedenlere şifa devam ediyoruz. Kur'an'ı kalplere nakış nakış işleyen, kıtaların ötesine ilahi mesaj taşıyan bir mana amacıyla Bilale köyünde yavrularımızın abdest alabilecekleri, Kur'an'a susamış gönüllere, yavrularımıza ufak bir tebessüm yetti mutluluk için. Hangi Müslüman susamış bir Müslümana su verirse Allah da ona içerisinde güzel kokular olan cennet içeceği buyuruyor. Evet, Şirin ailesi sizlerden gelen desteklerle su kuyusunun temelini açılışını gerçekleştireceğiz. Mevlam sizlerden razı olsun. Emeği geçen, katkı sağlayan tüm gönül dostlarımıza, hayırseverlerimize şükranlarımı takdim ediyorum. Şirin ailesinin geçmişleri için Fatiha-i Şerif'i alacağız. Ardından inci tanelerimizden dualar talep edeceğiz.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Fetih Gençlik Derneği olarak Şirin ailesi sizlerden gelen desteklerle su kuyumuzun açılışımızı gerçekleştiriyoruz. Bismillah.
Fethiye Gençlik Derneği olarak selamünaleyküm. Fethiye Gençlik Derneği olarak Afrika kıtasında Çad'dayız. Bilale köyündeyiz. İslam ilimler okuyan, hafızlık yapan talebe yavrularımızın, su kuyumuzun, açılışımızın faaliyete geçişlerin vesilesiyle yavrularımızın sevincine ortak oluyoruz. Çatlayan dudaklara, kirli su içmekten bedenlere şifa olmaya devam ediyoruz. Kur'an'ın kalplere nakış nakış işleyen, kıtaların ötesine ilahi mesajı taşıyan bir mana amacıyla Bilali köyünde ilim talebesi yavrularımızın abdest alabilecekleri su kuyusuna vesile olduk. Kur'an'a susamış gönüllere yavrularımızla ufak bir tebessüm yetti mutluluk için. Yavrularımızın su ihtiyacıyla çok rahatlıkla karşılayacak olan bu hayırlı hizmete öncülük etmiş olmanın manevi huzurunu yaşıyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim Şirin ailesinden razı olsun. Rabbim razı olacağı şekilde Resulüne tabi olan kullarından eylesin. Bizleri mahşerde onun sancağı altında haşreylesin. Cennetini ona komşu eylesin. Salat ve selam onun ailesinin, ashabının, onun kutlu izinden gidenlerin üzerine olsun. Rabbimiz bizi bu dünyada ve ahirette de ayırmasın. Resulünü anışımızdan haberdar eylesin. Fetih Gençlik Derneği olarak Şirin ailesi su kuyusu hayratı sizlerden gelen desteklerle birazdan yavrularımıza su kuyusu açılışımızı gerçekleştireceğiz. Kardeşlerimiz adına sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Mazlumların sesi olduğumuz mazlum coğrafya Afrika'dan selamlar, muhabbetler. Fethiye Gençlik Derneği olarak Şirin ailesi su kuyusu hayratı yavrularımıza birazdan açılışımızı gerçekleştiriyoruz. Bismillah. Cenab-ı Mevlamız emeği geçen, katkı sağlayan gönül dostlarımıza, hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz. Yavrularımızın adına teşekkür ediyoruz. Yavrularımızın su kuyusuna vesile oldunuz. Yavrularımızın yüreğini süslenmesini elinizde. Mevlam sizlerden razı olsun. Buradaki yavrularımızın yüzlerini güldünüz. Rabbim sizleri dünyada da ahirette de yüzünüzü güldürsün. Mevlam sizlerden razı olsun.
Fetih Gençlik Derneği olarak Şirin ailesi su kuyusu hayratı açılışımızı gerçekleştirdik. Evet, ilim talebesi yavrularımız abdest almaya başlıyor. Bismillah. Yavrularımızın ilim talebesinin yüreğine su serpmek bizim elimizde. Buradaki güzel yavrularımızın sevinmelerine, suya koşmalarına vesile oldunuz. Şirin ailesi geçmişlerimizin adına da şifa olsun. Rabbim Şirin ailesi geçmişlerimizin ruhlarına en güzel nimetlerini bahşetsin. Yavrularımızın adına sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Afrika'dan selamlarımı, muhabbetlerimi iletiyorum Afrika'dan selam ve dua ile. Yavrularımızın yüreğine su serpmek bizim elimizde. Şirin ailesinin geçmişlerinde ruhlarında Rabbim şandan handan olsun. En güzel nimetlerini bahşetsin. Mevlam emeği geçen, katkı sağlayan gönül dostlarımıza, hayırseverlerimize şükranlarımı takdim ediyorum. Mevlam sizden de razı olsun. Yavrularımıza da sizlere çok çok teşekkür ediyorum.